Sizi bu dünyada en iyi tanıyan kim? Eşiniz mi, anneniz mi, babanız mı, en yakın arkadaşınız mı? Hatta kendiniz mi yani? Kendiniz kendinizi ne kadar tanıyorsunuz? Eğer düzenli bir internet kullanıcısı iseniz, her gün saatlerce cep telefonu kullanıyorsanız, tablet ya da bilgisayar kullanıyorsanız, tek tek hepimizi en iyi tanıyan muhtemelen Google şirketi. Neler aradığımızı biliyor, nerelere gittiğimizi biliyor, bütün ilgilerimizi biliyor. Bizimle ilgili tüm bilgileri de depoluyor. Bizim gittiğimizi unuttuğumuz yerler var, o unutmuyor, hepsini kayıt altında tutmuş. Bizim bir zamanlar aradığımız bir şey var. O aradığımız şeyi bazen kendimiz bile unutmak istiyoruz. Böyle bir şey aradığımızı. O onu unutmuyor. Kaba bir benzetme olacak ama sanki yarı tanrı gibi üzerimizde. Bizi en fazla o tanıyor. Tabii böyle deyince şunu sormamız gerekiyor. Google'un hizmeti ucuz, bedava. Bir, bir şey istemiyor sizden ya. YouTube'un premium'u kullanmıyorsanız eğer normali bedava. Instagram bedava. X bedava. Yani bunların hepsine premium ya da ücretli bölüme geçmediyseniz eğer bedava. Kitabın içerisinde çok güzel bir bölüm var. Diyor ki eğer bir hizmet ücretsizse, bedava ise ürün sizsinizdir. Sizi pazarlıyorlardır. Ondan sonra diyoruz ki efendim bizim fikirlerimizi biz kendimiz oluşturuyoruz. Kararlarımızı kendimiz veriyoruz. Zevklerimizi kendimiz oluşturuyoruz. Hayatımızı kendimiz kurguluyoruz. Öyle bir şey yok. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bunun için de bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bu kitabı okurken zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Çünkü yazarın anlatımı gerçekten çok akıcı. Yazarın kendisiyle ilgili arada verdiği bir takım bilgiler var. Araya sıkıştırdığı bilgiler var. Bir Müslüman olarak rahatsız olacağınız şeylerdir. Onları adamın zaten Müslüman olmamasını hesaba katarak oralara problem olarak görmeyip kitaba odaklanmanızı tavsiye ederim.